Direksiyon tutuşuyla alakalı bazı önemsediğim noktalar hakkında bilgiler paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar birçok bilgi paylaşılıyor. Evet, doğrusuyla yanlışıyla herkes bir şeyler katmaya çalışıyor. Bunun farkındayım. O yüzden herhangi bir eleştiri bu videoda yok. Bu konuda öncelikle bilgi vermek isterim. Şimdi genel olarak bize anlatılan, tarif edilen direksiyon tutuşu dokuz on beş tutuşudur. Yani çok yanlış bir tutuş mu bilmiyorum ama e, bence dokuz on beş artık biraz eskide kaldı. Yani bizim direksiyonu bu dokuz seviyesinden daha yukarıda tutmamız gerekiyor çoğu seviyede. Çünkü dokuz on beşte tutacak olursak, şu dönüşü aldıktan sonra anlatayım size. Evet arkadaşlar, dokuz on beşte direksiyon tutacak olursak şöyle tutmamız gerekiyor ki bazen şu söyleniyor, direksiyonu böyle aşağıdan tutun diyorlar. E, direksiyonu böyle şu orta direklerin altında tutarsak zaten yol hakimiyeti kurmamız, şerit tutturmamız e, çok zor. Yani imkansıza yakın. O yüzden direksiyonu biraz daha yukarıdan tutarız. Ve bakın neredeyse on on bir gibi düşünebilirsiniz. Bu el de yukarıda olabilir. Bu çeyrekte de olabilir. Çok önem arz etmiyor eğer bir eli yukarı koyduysak. Onun dışında arkadaşlar genelde şöyle bir bilgi var. Ee, bir tane daha dönüş yapıyorum. Ondan sonra aktaracağım size. Evet. Genelde şöyle bir bilgi daha var. Mesela uzun yola çıkıldığında, yüksek hızlara gidildiğinde koltuk ayarı baştan yapılır, kollar uzar, e, parmaklar, şu baş parmaklar kenetlenir, direksiyon sıkıca tutulur. Çünkü en ufak bir engebede bile direksiyon hakimiyeti kaybolur falan gibi e, söylemler var. Bu şekilde verilen eğitimler var. E, bu doğruyu yansıtmıyor. Doğru bir bilgi değil. Çünkü e, zaten araçlar teknolojik olarak uzun yola çıkıldığında ve hızlandığında direksiyon daha sertleşecek, ağırlaşacak şekilde tasarlanıyor. Ve biz direksiyonu sıkı sıkıya tutarsak zaten yol hakimiyeti kurmamız çok mümkün değil. O yüzden bu konuda da e, doğru bilinen bir yanlış var. Bu konuda da bilgi aktarmak istedim. Bunun dışında tekrar bir dönüş yapıyoruz şimdi ve devam ediyoruz. Bunun dışında arkadaşlar e, tek elle tutabiliriz direksiyonu. Bu da güzel. Zaten otomatik vites araba değil de düz vites araba kullanıyorsak ağırlıklı tek el kullanmak zorunda kalıyoruz. Özellikle trafikte. Çünkü e, vites atarken sağ elimiz sürekli vitese giriyor. Haliyle yol hakimiyetini kaybetmemek için sol el tutuşumuzu geliştirmemiz lazım. Tek el tutacaksak eğer yine bu on on bir seviyesinde tutabiliriz. Baş parmağı içeri kitlememek, böyle simit sarar gibi sarmamak lazım. Ee, yana bakması lazım. Onun dışında direksiyonu ortadan da tutabiliriz. Bu sizin nasıl rahat hissedecekseniz, kendinizi nasıl güvende hissedecekseniz o şekilde planlayabilirsiniz. Ee, bu konuda bu direkt video çekmemin asıl amacı şuydu. Direksiyon tutuşuyla alakalı verilen çok fazla yanlış bilgi var. Yani az önce aktardığım gibi uzun yola çıkıldığında mesela koltuk ayarının değişmesi Yani bu nasıl olacak peki? E, şu an git çıkıyoruz, teme çıktık, arabayı sağa çekip koltuk ayarlarımızı falan mı yapacağız? Yani nasıl olacak? Ya da tekrar şehir, şehir içine girdiğimiz zaman arabayı durdurup koltuk ayarımızı, direksiyon ayarımızı baştan mı yapacağız? Yani çok e, mümkün olmayan ve mantık dışı şeyler. O yüzden arkadaşlar direksiyonu sıkı sıkıya sarmanıza, kollarınızı kasmanıza gerek yok. Omzunuzu gevşetin, tutabildiğiniz kadar rahat tutun. Kollarınız çok aşırı kasılmasın, açık olmasın, bükük de olmasın. Bu kadarı yeterli. Onun dışında parmakların yana bakması önemli. İçeriye kitlemeyin mutlaka. Çünkü içeriye kitlediğiniz zaman parmaklarınızı ani durumlarda herhangi bir şekilde manevra yapamazsınız. Manevra kabiliyetiniz, ani refleksiniz zayıflar ve e, risk yaşarsınız arkadaşlar. O nedenle doğru tutuş, şurada gösterdiğim gibi bakın. Direksiyonu her iki yanından tutuyorum. Ve zaten direksiyonu nasıl tuttuğumuzdan ziyade daha da önemlisi ellerimizi nasıl kullandığımız. Çünkü arabayı uçak kokpitinde gibi sürekli böyle tutarak ömür boyu sürmeyeceğiz. Ellerimizin dönüşlerimize vesaire göre yer değiştirmesi gerekiyor. Proaktif olması gerekiyor. Bu da önemli arkadaşlar. Tabii bunlar e, profesyonel bir eğitim eşliğinde geliştirebileceğiniz şeyler. Ben size kısaca e, görüşlerimi ve bilgilerimi aktarmak istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. E, kanalımı takip almayı, yani abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.